Herkese merhaba, YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün özellikle ayrılacak isimlerle ilgili bir önceki videoda bahsetmiştim. Ufak tefek bilgi aldıkça paylaşacağım diye. Biraz geçe kaldık ama muhtemelen bir gün sonra göreceksiniz bu videoyu. Özellikle ayrılacak isimlerle ilgili son detaylar, son bilgileri aldım. Bunları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. YouTube Transfer kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz bizim için önemli dostlar. O yüzden iki tıkla bize destek olabilirsiniz. Ve hatta hani çok gerçekten gönülden destek vermek isteyen arkadaşlar videoları beğenerek veya daha önceki videoları izleyerek de destek olabilir arkadaşlar. Şimdi ayrılacak isimlerle ilgili öncelikle başlamak istediğim isim Lemos, Mauricio Lemos. Öncelikli olan isim, onu da belirteyim. Yani ilk ayrılabilecek isimlerden bir tanesi. Onu da şunu şu şekilde açıklayayım arkadaşlar. Fenerbahçe Lemos'un menajerine kulüp bulması yönünde bir öneriyle gidiyor ve kadroda ikinci devre için düşünülmediğini, hatta 1,5 sezonluk kiralama, satın alma opsiyonlu kiralama veya yarım sezonluk satın alma opsiyonlu kiralama tekliflerine de sıcak baktığını menajerine belirtiyor. Yani menajerine diyor ki bize teklif getir. Biz Lemos'u şu an için düşünmüyoruz kadroda. Bize teklif getirirsen hem oyuncunun kendini bulması, sürekli oynaması açısından, tekrar buraya döndüğünde sağlam dönebilmesi açısından kiralık olursa veya iyi bir bonservis, başka ilgilenen bir kulüp olursa iyi bir bonservis karşılığında Lemos'u satabiliriz gibi bir önerisi oluyor. Anlaşırsanız bizim için de uygundur gibi bir önerisi oluyor. Ve menajeri İspanya'dan iki kulüple görüşme yapıyor arkadaşlar. Bu kulüplerden bir tanesi Leganes, bir tanesi Cadiz. Leganes ve Cadiz Lemos'u isteyen takımlardan ikisi. Şunu da aktarayım arkadaşlar. Eski takımı Las Palmas oyuncuyla kiralık olarak istiyor oyuncuyu. Ve muhtemelen Lemos'un ben İspanya veya Almanya'ya, Almanya'dan ilgi varmış ama öyle bir net bir sıcak temas gibi bir durum yokmuş. İspanya veya Almanya'dan birine kiralık gideceğini düşünüyorum. Fenerbahçe onu Süper Lig takımlarından birinde takasta veya hani takas formülüyle takas artı para gibi, Lemos artı para gibi vesaire kullanmazsa eğer İspanya veya Almanya'da görebiliriz. Ayrılması en yüksek ihtimalli oyunculardan bir tanesi Mauricio Lemos. Bunu zaten dün tweet atmıştım. Bugün de detayını vereyim size, burada paylaşmış olalım. Bir diğer isim arkadaşlar Kemal Ademi. Kemal Ademi'yi biliyorsunuz aslında performansını tam olarak gösteremediğini düşünüyorum ama Fenerbahçe kalitesinde de olmadığını düşünüyorum kesinlikle. Onda da yine Frey formülü gibi kiralamaya, menajerine Menajeri kulüp bakıyor. Kemal Ademi mutsuz olduğunu belirtmiş ve menajerine kulüp bakmasını istemiş. Fenerbahçe de buna okey vermiş. Fenerbahçe zaten oyuncudan memnun değil. Yani performansından çok fazla memnun değil. Ancak şu var arkadaşlar. Kemal Ademi için Süper Lig takımları devrede. Süper Lig takımları devrede derken şunu kastediyorum. Çaykur Rizespor, Kasımpaşa, Göztepe Kemal Ademi'yi istiyor. Bunun dışında Kemal Ademi'yi isteyen İsviçre kulüpleri de var. İki tane İsviçre kulübü var. Ve şu anda menajerinin onlarla görüşme halinde olduğunu belirteyim. Kemal Ademi'nin de kiralık veya bonservisliyle ayrılma ihtimali çok yüksek. Yani Fenerbahçe'den bu ay içerisinde ayrılma ihtimali en yüksek olan ikinci isim Kemal Ademi. İlk isim Lemos, ikinci isim Kemal Ademi. Yani bu iki oyuncu yüksek ihtimalle ayrılacaklar. Bir diğer oyuncu arkadaşlar Mame Thiam. Mame Thiam'ın ben şahsi olarak bir taraftar olarak ayrılmaması gerektiğini, takımda kalması gerektiğini, hatta Samatta'yı yedeklemesi gerektiğini düşünenlerdenim. Yani bence Cisse gönderilmeli. Santrafor yedeği Samatta, Thiam ve gelirse Ahmet Kutucu olmalı. Benim düşüncem bu. Ama Fenerbahçe özellikle son haftalarda yükselen performansı ve Arap liglerinden, Çin liginden ve Arap liglerinden olan ilgi dolayısıyla ve Mame Thiam'ın maaşının da düşük olması dolayısıyla diğer kulüplerin ilgisini çekiyor. Ve bonservis olarak yüksek bir bonservis vermeyi kabul ediyorlar. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, tam net olarak hani rakam söylemeyeyim ama Mame Thiam 4 milyon üzeri bir rakama bonservisle satılırsa kimse şaşırmasın. Fenerbahçe'de 4 milyon üzeri bir rakam gelirse kabul edecek. Bunu da buradan aktarmış olalım arkadaşlar. Mame Thiam'ın ayrılma ihtimali Lemos ve Ademi'den biraz daha düşük. Çünkü bonservisle satılma durumu söz konusu ve bonservis konusunda biraz daha zordur transferler, pazarlıklar vesaire. Fenerbahçe'de öyle çok uygun bir miktara bırakmayı düşünmüyor. Çünkü oyuncudan verim alındı. Özellikle son haftalarda ve oyuncunun ben son haftalarda kendini daha iyi gösterdiğini düşünüyorum. Ve Fenerbahçe'nin de onu daha doğru kullanmayı öğrendiğini düşünüyorum. Özellikle Erol Hoca ve teknik ekibin. O yüzden ben Thiam'ın kalmasından yanayım. Ancak Thiam'ın da ayrılma ihtimali bulunuyor. Bunun dışında bir diğer ayrılma ihtimali olan isim Sadık. Sadık da son haftalarda performansı yükseliyor ama onu da Anadolu kulüpleri istiyor. Ve iki tane kulüp istiyor. Onlarla ilgili de önümüzdeki günlerde gelişme olabilir arkadaşlar. Ama en kritik ayrılma ihtimali en yüksek olan isimler Lemos ve Ademi. Sosa'nın ufak da olsa ayrılma ihtimali var. Ama ben ayrılacağını düşünmüyorum. Karısı ve çocukları da İstanbul'a geldi biliyorsunuz. Çocuklarıyla güzel bir hasret geçirdi. O fotoğraf da çok güzeldi. Ben Sosa'nın ayrılacağını düşünmüyorum. Hatta Sosa'nın ikinci devre artık performansını yükselteceğini düşünüyorum. Sosa'nın çünkü çok ilgileniliyor Sosa'yla. Özellikle Emre Belözoğlu, Selçuk Şahin ikilisi özellikle ilgileniyor.
Ve Sosa'nın da ama ufak da olsa ayrılma ihtimali var. Onu da buradan belirtmiş olalım. Ben daha önce 10 gün önce de söylemiştim Sosa'nın ayrılma ihtimali olduğunu. O zaman tepki göstermiştim. Şimdi bütün medya yazıyor. Şimdi kimse tepki göstermiyor. Bunu da buradan aktarmış olayım arkadaşlar. Cisse'nin ayrılma ihtimali var ama Cisse ayrılmak istemiyor. Bu haber doğru. Yani Cisse özellikle Karagümrük'e önerilmiş Alassane Ndao transferi için. Ama Cisse ayrılmak istemediği için bu transfer şu an için askıda. Ve Cisse'nin ben kontratını tamamlayacağını düşünüyorum. Kontratı bitmeden ayrılacağını düşünmüyorum. Her o Süper Lig büyük takımlara gelmiş, Anadolu'da çıkış yapmış eski kariyerli futbolcuların büyük takıma gelip kendini salması ve sözleşmesinin parasının dibine kadar alması gibi Cisse'nin de bu şekilde yapacağını düşünüyorum ne yazık ki. Ama Cisse'nin Allah'tan çok ağır bir kontratı yok. Yani yıllık 7 milyon 8 milyon alanlar gibi değil. Biraz daha <laughs> makul bir kontratı var ve sürekli sakatlanmıyor. O yüzden biz yine çok zararda değiliz. Zararda olanlar düşünsün. Buradan da büyük takımlara, özellikle kötü sözleşme yapan büyük takımlara bir gönderme yapmış olalım. Lemos Ademi ikilisinde önümüzdeki günlerde kritik gelişmeler olacak arkadaşlar. Bir diğer gelişme ise Fenerbahçe için Fenerbahçe'nin hepimizin aslında çok beğendiği önemli bir isim olan Dimitris Pelkas için Almanya'dan bir teklif var. Pelkas için 5 milyon euroluk bir teklif olduğu söylentileri var. Ben de bunu duydum ama henüz doğrulatamadım. Ama önümüzdeki günlerde Pelkas için de bir resmi teklif gelirse şaşırmam. Ama ben Fenerbahçe'nin Pelkas'ı kesinlikle satacağını düşünmüyorum. O yüzden bu muhabbet açılmadan kapanır diye düşünüyorum. Ama Pelkas için de bir Alman kulübünün ilgisi varmış. Onu da buradan paylaşmış olalım dostlar. Bunların dışında sizin önümüzdeki günlerde soru cevap yapacağız arkadaşlar. Sizlerin sorularınızı transferle ilgili olur, Fenerbahçe ile ilgili olur. Bu videonun altına bekliyorum. Bu videonun altındaki sorularınızdan elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım dostlar. Önümüzdeki videoda soru cevap formatı yapacağız. Ve o yüzden sorularınızı bekliyorum videonun altına. Desteğiniz için de tekrardan çok teşekkür ediyorum. Abone olmanız ve videoyu beğenmeniz önemli arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde yeni formatlar yapmaya gayret ediyoruz, çalışıyoruz. Bir yandan benim farklı bir işim daha var. Ve o işle bunu hobi olarak yapıyorum aslında ama sağ olun, o kadar güzel destek veriyorsunuz ki biraz daha işi büyütmeye de karar verdik. Zaman zaman video paylaşamıyorum. O yüzden şimdiden sizden özür diliyorum bilgilendirmeyi geç yapabildiğim için. Ama Twitter'dan takip edip anlık olarak bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Twitter Transfer. Burada videoyu detaylı olarak atmak, size anlatmak için daha geç çekiyorum. Ama Twitter'dan özellikle anlık olarak haberleri paylaşıyorum elimden geldiğince. O yüzden Twitter'dan takip etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni gelişmeler oldukça paylaşacağım. Görüşmek üzere.